Evet, şimdi Geziyörük kanalının diğer başka bir yörüğünü ziyaret ettik Almanya'da.
<laughs> Nereye?
Şu anda gördüğünüz gibi Almanya'da sokaklarda şu anda sadece ikimiz varmış. Tarlaların arasında geziyoruz.
Yürüyüş yolu.
Bu yörük gelmiş tarlaların da Frankfurt'un dışına, tarlaların içine yerleşmiş bunlar. Ne ettiniz de geldiniz buraya ya?
Felek atıyor bizi buraya.
Felek atıyor diyorsun ha. Nasıl attı seni felek buraya?
Türkiye'ye selam. Önce Frankfurt'tan, Almanya'dan Türkiye'ye selam.
Evet.
Ya işte ne diyelim, 50 yaşından sonra Allah bize de nasip etti buraya gelmeyi, çalışmayı.
Evet. Yani özlüyor mu memleketi?
Ne bileyim. Özlüyorum tabii. Neredeyse 2 sene olacak gitmeyeli.
Evet. İnşallah yakında gidersin. Evet. Şimdi arkadaşımızı ziyaret ettik. Daha doğrusu dayımız olur. Hanımın dayısı. Benim de dayı oluyor ama aynı yaşlardayız. Şimdi Frankfurt'a doğru bizi bir gezmeye götürüyor. Bakalım Frankfurt'ta gezilecek nereler var. Çok fazla da zaman ayıramayacağım. Gerçekten hava soğuk. İrlanda'da falan
Main Nehri'ne gideriz. Başka nereye gideceğiz?
Main Nehri var. Başka?
Eski belediye binasının olduğu yerler var. Yani gökdelenlerin olduğu yere gideceğiz.
Evet.
Finans merkezinin olduğu yere. Onları gezeriz.
Tamam, şöyle kısa sürede gezebileceğimiz yerleri Frankfurt'tan da bir gösterelim sizlere. Şimdi buradan neyle gideceğiz oraya?
S-Bahn'la, trenle.
Ha, S-Bahn'da, trenle gideceğiz oraya. Evet, şehir merkezinde görüşürüz.
Aynen.
Oradan çekimlerimize devam edeceğiz.
Önce Offenbach'a uğrayacağız tabii.
Offenbach'a, tamam.
He.
Tamam bakalım. Evet Mehmet, şimdi nereye geldik?
Şimdi abi izleyicilerimize şöyle bir açıklama yapabiliriz. Başlangıçta Frankfurt'un en büyük meşhur caddelerinden birine geldik. Zeilgalerie diye geçiyor burası. Hauptwache. Burası toplet sağlı sollu alışveriş yerleri var. Bütün markaları burada görebilirsin.
Evet.
Gucci, Ellesse, Tommy Hilfiger, ne bileyim yani bütün markalar bu sokakta var.
Evet.
Zara'sından tut hepsi var. Şu tarafa şöyle çek abi.
Dur çevirelim o zaman, dur bir dakika. Dur, dur.
Gördüğünüz bu,
Yeni başladık, evet.
evet şimdi de televizyonlarda gördüğünüz bu büyük bankalar var ya, reklamlarda hep çıkar.
Evet.
O da işte meşhur Frankfurt'un büyük bankaların olduğu binalar.
Evet, şurası ne? Kilise mi bu?
Burası 500 yıllık bir kilise.
Ha.
480 yıllık. Okumuştum tarihini.
Evet. Şöyle çevreyi de bir göstereyim size.
Evet abi buyurun. Mesela Frankfurt'ta ve Almanya'nın tüm şehirlerinde şöyle nasıl diyorlar Türkçesi? Şöyle simgeler görebilirsiniz.
Heykeller.
Heykeller, simgeler.
Bunu Almanya'nın her yerinde görebilirsiniz.
Şu anda en kalabalık Frankfurt'un caddesi burası mı?
En kalabalık cadde burasıdır abi.
Evet.
Burası böyle bir kilometre sürer.
1 kilometre.
Aynen.
Evet, şu ağaçlar da çınar ağacı mı ya?
Bunlar çınar ağacı abi. Evet.
Evet. Budamadan dolayı değişik bir forma girmiş herhalde.
Aynen. Bunlar burada bahara yaklaştığın zaman buralar yemyeşil olur. Süper bir manzara içinde burayı görebiliriz.
Hmm. Evet.
Orada da İran için bir proje yapıyorlar. Demo. Türkçesi propaganda mı diyorlar? Protesto.
Ha.
Protesto.
Protesto.
İranlılar yapıyor, görüyorsunuz.
Ha, evet. Evet. Devam edelim o zaman.
Çünkü Almanya'da sokak şarkıcıları da çoktur. Meşhurdur o da.
Evet.
Mesela burada dayım kendi başına gitarla böyle bir çekim yapıyor kendisi. Önüne gelen para atar buna. Yani Türkiye'de de bu meşhur oldu zaten.
Hmm. Yok şu zaten şu anda dünyanın her yerinde var.
İstanbul'da.
Her gittiğim böyle kalabalık yerde.
Bu sokakta Bulgar sanatçıları çok görürsünüz. Bulgar sanatçılar Türkçe müzik yapıyorlar burada. Dabrukasıyla, zurnasıyla, klarnetiyle. Biraz sonra ileride görürüz, çıkarsa çekim yaparız.
Türkçe mi müzik yapıyor?
Tabii Türkçe.
Sözü de Türkçe mi?
Tabii hepsi Türk.
Bulgarlar.
Aynen.
Ha. Bulgar'dan Bulgar göçmeni Türkler falan mı acaba?
Tabii bu Kırcaali tarafından gelenler.
Ha.
Bugün hava biraz soğuk olduğu için bu sokağı böyle aslında ben ilk sefer az insanla gördüm.
Evet. Daha kalabalık oluyor diyor.
Daha kalabalık olur. İğne atsan yere düşmez misali bir laf vardır Türkçe'de. Onu burada yaşayabilirsiniz yani.
Burada hırsızlık falan oluyor mu böyle kalabalıkta?
Hırsızlık olmaz. Şu an içeride belki 20 tane sivil polis var. Sen polis olduğunu bilmezsin.
Ha.
Şurada sokakta dilenen adam polistir burada. Hiç belli etmez.
Ha.
Hemen yakalanırsın. Burada hırsızlık konusu çok az oluyor.
Ha.
Helalim var be. Yaşa be koçum benim.
Nedir bunun sesi böyle? <laughs> Bu da para kazanıyorsa ben de kazanırım böyle.
Çılgın.
Eyvallah.
Çılgın bu.
Vallahi. Neyse. Evet şurada bir eğlence var. Bakalım ne oluyor şöyle.
Burada canlı konser var. Sokak konseri bunlar.
Ha.
Cuma cumartesi Almanya'da meşhur bu sokak konserleri.
Öyle.
İnsanlar böyle kendi başına çoluklu çocuklu eğleniyorlar. Bedava yapıyorlar.
Ha.
Evet Cemil Bey. Ne diyorsun? Seviyor musun böyle Frankfurt'u sevdin mi bu sokak konserlerini?
Böyle
Böyle kalabalık caddeleri sevdin mi?
yok, sevmedim.
He?
Sevmedim.
Denizli Çal'dan geldin buraya. Sessiz sakin bir ortamdan.
Aynen. Ama sevmedim yani.
Sevmiyor mu? Niye?
Böyle, böyle langırtıları sevmem pek.
Abi dal içlerine uy millete, sen de dal oraya.
Uymam, uymam, hayatta uymam.
Neyse işin özü ben de çok sevmiyorum. Devam edelim biz.
Aa, aynen, aynen. Devam edelim.
Ya bu abimiz helal
Evet arkadaşımız helal sosu satıyor.
sosis satıyor. Kendisi böyle kendisi çapında bir şey yapmış. Kendi düşüncesi hepsi.
Evet güzel güzel düşünce.
Grill'de burada satıyor bak. Helal.
Kendi önünde ilginç.
Yoga yapıyorlar bak.
Ha.
Bunları da alabilirsin abi bak.
Aha, çektim. Evet şimdi şu ne dedin Mehmet bu gittiğimiz yer?
Şimdi meşhur Frankfurt'un eski Frankfurt diye denilen tam göbek kısmına gidiyoruz abi.
Evet.
Orada iki tane meşhur kilise var.
Evet.
Biri 300 yılın üzerinde bir kilise, diğeri de 500 yıllık. Buraya pazar günleri gelip Hristiyanlar ayin yapıyorlar.
Evet.
Ve buraya da çoğu Yahudiler her sene ziyarete geliyor. Şimdi tam oraya götüreceğim sizi.
Evet.
Yani burası Yahudilerin kilisesi.
Mehmet.
Şimdi bu kilise Yahudilerin kilisesi abi. Yahudi kilisesi olduğunu anladığın sebebini alttaki polislerden anlarsın. Her zaman Yahudi kiliselerinin altında 3-4 tane polis koruması vardır.
Sinagog şuraya.
Evet.
Onu da orada görüyorsun. Bak 4 tane polis arabası var.
Neden acaba?
Herhangi bir saldırıya, terör olayları için her zaman bunların önünde polis durur.
Ha, yıllarca Yahudilerle sorun yaşadıkları için değil mi?
Aynen. Aynen.
Evet.
Dünya çapında düşmanları çok olduğu için.
Evet, doğru. Ama bunların asıl
Gerçek kilisesi Hristiyanların çıkan kilisesine götürüyorum seni. Şu alt taraf.
şu alttaki Hristiyanların kilisesi.
Aynen. Evet. Orada da eski Frankfurt evlerini göreceksin. Almanya'da bu meşhur eski evler var. Nakışlı.
Evet.
Safranbolu, bizim Safranbolu evleri var ya.
Evet.
Onun bir çeşidini şimdi göstereceğim sana orada.
Şimdi şurası komple Yahudi şey mi oluyor? Çift taraflı.
Şu taraf Yahudi, bu
Heh.
Sinagog, sinagog,
taraf Hristiyan.
Ha.
sinagog.
Bu ha.
Sinagog.
Ha.
Yani kilise değil, sinagog.
Yani şimdi gideceğimiz kilise de Katoliklerin kilisesi.
Tamam. Kilise demem. Şurası komple sinagog mu?
Şurası. Şurası.
Şu renkli belli köprüyle geçiyor.
Şu taraf, şu tarafta ayrılıyor.
Ha. Şu beyaz yer yani ayrı.
Aynen.
Yoksa şu köprüyle karşıya geçiliyor. Orası da sinagog.
Aynen.
Anladım.
Oralar hep sinagogların.
Anladım. Evet, şimdi Mehmetciğim size bir daha anlat.
Evet, şimdi gerçek Frankfurt'un en önemli yerine geldik.
Çekmiyor. Evet.
Frankfurt'un 250 yıl önceki meydan yeri.
Evet.
Pazar yerinin kurulduğu yer. Ve eski evlerden de zaten anlıyorsunuz.
Evet, değişik.
Bu evlerin tarihi 250-300 yıllık döşemeli nakışlı Safranbolu evleri.
Evet, aynı ona benziyor değil mi?
Frankfurt'ta aynı.
Safranbolu evlerine benziyor.
Evet. Burası da Frankfurt'un en meşhur meydanlarından biri.
Evet.
Burada her türlü olayları burada görürsünüz. Demokrasi hepsini burada yaşarsınız.
Evet.
Burada Weihnachtsmarktları görürsünüz. Yani bu Noel Baba'nın kutlamaları oluyor ya.
Evet.
Bunlar 2 ay önce oldu. Hep burada olur. Aşağıya kadar dolar burada.
Ha.
Sağlı sollu.
Evet. Şu evler zaten hemen farklılığını gösteriyor yani. Eski olduğunu.
Aynen.
Arada bir de Cemil Bey girdi farklı olarak kameraya.
Şöyle bakarsan, şuraya çek istersen. Burası da Katoliklerin kilisesi.
Aa, evet.
Katolik kilisesi.
Ne kilisesi?
Katolik.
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 Ha.
Şöyle bak şu.
He?
Bunun simyolu da burası önceden pazar yeri olduğu için pazarda önceden böyle tartılar varmış ya, teraziler.
Evet. Evet.
Onun burada anımsatmışlar.
Anladım. Neyse şöyle bir çekeyim.
Şimdi buraya turistler çok geldiği için burada turist dükkanları çok olur böyle satan Frankfurt'a ait özel eşyaları burada görebilirsin.
Evet.
Yani satın almak istiyorsan ama buralardan tabii almak biraz abes olur, çok pahalı.
Evet.
Şehir içinde alırsan daha ucuz alırsın. Burada 20 euro alacağın şeyi içeride 10 euro alırsın.
Evet.
YouTuber, YouTuber.
<laughs>
Kız bakıyor vallahi ters ters. Gözleri şaşır şaşır vallahi.
Aynen.
Niye?
Onu çekiyor sana.
Fazla şaşır.
Ha. Şu açıdan da çekeyim şöyle.
Evet. Tarih müzesi diyor şu arkada. Burası müzeymiş, tarih müzesi. Mehmet Bey.
Şimdi Frankfurt'un meşhur nehirlerinden birine geldik. Frankfurt Main. Frankfurt Main ismini nereden aldığını da söyleyeyim. Şu nehirden alıyor abi, gösterebilirsin.
Evet. Hı hı.
Bu nehrin adı Main Nehri. Almanya'nın Zürih tarafında başlar, Hamburg'da denize dökülür.
Evet.
Hamburg'da denize dökülen nehir budur.
Evet.
Frankfurt ismini de Main ismini de buradan alır. Frankfurt'a Main. Şu teknelerle gezintiye çıkabilirsin.
Evet.
Bakıyorsun. Göster abi şöyle.
Evet.
Şimdi bu arkadaşlar burada bekliyor, görüyorsun.
Gösteriyor. Evet.
40 dakikası 9 euro. Bu Main'in bir Offenbach ucuna gidiyor. Bir de öbür ucuna gidiyor, geri geliyor.
Ne kadar sürüyor?
Yani 40 dakika sürüyor.
40 dakika, 40 dakika.
40 dakika, 9 euro.
Ha, iyi.
Bir de 3 saatlik bir gezisi var. O da ta şeye gidiyor. Saarbrücken tarafına, Main. Yani Mainz tarafına, pardon.
Evet.
Mainz tarafına. Yukarıda anahtarlı köprümüz var.
Cemil Bey.
Dilek tutmak için isteyen insanlar oraya çıkıyor.
Ha, o meşhur her yerde var şu anda gittiğim.
Bu Köln'de de var.
Paris'te gördüm ben, Polonya'da gördüm.
Aynen, ilk Köln'de başladı.
Çok yerde, evet. Ya Cemil Bey hep Mehmet Bey veriyor bilgileri. Sen biraz da sen konuş ya bir şeyler.
Daha Almanya'da yeniyim ben.
Ha, yeni misin yani?
Ondan oluyor. Ben ne bileyim.
Ha.
Ben köyden gelmiş bir cahilim daha.
Yok canım, sen de o kadar da kendini atma ya.
Daha yeni geldim ben köyden.
Öyle mi?
Ne bileyim.
Köyden indim şehre mi?
Aynen.
Hmm.
Abi bak şuranın tarihini gösterebilirsin insanlara.
Köyden indim şehre.
1682 yılında ilk yapılmış.
Evet. Şu
1784'te tekrar bir yapım olmuş.
evet.
1882, en son 1896'da
Şurada 1342 yazıyor.
ilk başlangıç tarihi.
Ha, evet. Şurada da bilgiler veriyor tabii Almanca olarak.
Almanya o konuda çok titiz.
He?
Her şeyin dört dörtlük bilgisini Almanya'da alabilirsin abi. O konularda çok titizler.
Evet.
Yani bizim Türkiye gibi değil.
Vallahi bizim Türkiye var ya, değerlendiremiyoruz. Tam bir şey.
Aslında vatanımız gerçekten cennet bir vatan.
Evet tabii.
Ama bizim insanımız bu vatanın kıymetini bilmiyor, değerini bilmiyor.
Değerlendiremiyoruz abi.
Ben mesela 20 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Türkiye'ye 2 sefer ziyarete gidiyorum, ailemin ziyaretine. Buraya aslında geri gelmek istemiyorum.
Evet.
Çünkü vatanımı o kadar çok seviyorum.
Evet.
Hayranım. Her köşesine, insanına, yemeğine, doğasına, suyuna, havasına. Ama işte biz bunun kıymetini bilmiyoruz. Nerede anlıyoruz? Avrupa'ya gelince anlıyoruz.
Evet. Şöyle bir çekelim geniş açıdan. Fotoğraf da çekilelim arada ya.
Evet, botta tur yapmak istiyorsanız bilet satış yeri hem burası, bir de biraz önce gösterdiğimiz yer şu arkada. Evet, şu gemilerle değil mi? Şu anda çok yavaş gidiyor ama.
İşte bu gezi turu.
Hep bu hızla mı gidiyor?
Aha.
Ha. Ne kadar çalışıyorsun sen?
14 yıl.
Ha, maşallah. Evet, şimdi biraz önce de söylemiştik, ara o kalabalık yerde. Daha da yaklaştık. Şuralar dünyanın en büyük bankalarıymış.
Büyük bankaların olduğu yerdeyiz şu an. Tam altındayız.
Evet.
Commerzbank, Volksbank, Deutsche Bank, SSB Bank, ING Bank. Hepsi büyük büroları burada.
Evet.
Yani bu bina baştan sona kadar hepsi banka işleriyle aynı.
Hepsi banka mı? Ana.
Bu şu ileride göstereceğim onu.
Dur o zaman orada. Mehmet Bey anlat bakalım.
Şimdi bu cumhurbaşkanların, başbakanların konferans yaptığı yerler var Almanya'da.
Evet.
Frankfurt'a geldiği zaman yaptığı yer şurasıdır abi. Şu görüyorsun.
Evet.
Burada da altta korumalar olur. Bomba korumaları, bomba kontrolleri hepsi buradan geçerler.
Evet.
Burası polis yığını olur, security yığını olur. O yer burası abi.
Evet.
Ve şimdi seni Avrupa Plus'a götürüyorum. Show TV'de, Kanal D'de, ATV'de, ne bileyim bütün Almanya'nın diğer kanallarında, bütün TV kanalları şu amblemin altında program yaparlar.
Evet.
Yani bu amblemin adı burası Avrupa, Avrupa'nın para bastığı yer demek. Görüyorsun bak Avrupa işareti.
Şu arkadaki bina mı?
Yok şu sarı mavi var ya.
Tamam, tamam ha.
Bak EU işareti var orada görüyorsun.
Tamam gördüm evet.
Onun üzerinde de yıldız işaretleri var. Yani biz Avrupa'nın en büyük para
Ha.
Finans merkezi.
finans merkezi olarak buraya belirlemek için bu amblemi kullanıyorlar.
Zaten belli bak. Şöyle dön şöyle kamerayı döndür şöyle gösterelim.
Ha. Şu arkadaki biraz eski bir bina var. Orası ne?
Orası da abi yani sana yanlış olmasın bir 400 yıllık bir bina orası.
Bana.
O da bir banka ama privat banka.
Ha, özel banka.
Özel banka.
Tamam şöyle bir çekelim şöyle.
Şöyle gösterelim.
Finans merkeziymiş burası.
Mesela bak burada akşam bir toplantı var hazırlanmış bak masalar. Görüyor musun?
Hani?
Şurada bak.
Ha.
Şurada bir toplantı var. Burası akşam geldiğin zaman her yer polis kaynar abi.
Evet şu Ha.
Giremezsin buraya.
Evet.
Kapatırlar.
O zaman şuranın önünde foto.
Evet. Mehmet Bey bizi yemek yemeye getirdi bir yer ama nereye getirdi bilmiyorum. Buraya mı oturalım Mehmet?
Buraya oturalım abi, buyurun. Burası meşhur merkez restoran.
Öyle mi?
Evet, kendisi abi İzmirli. Meşhurdur burası.
Tavsiye ettiğin bir yer yani.
Tabii ki temiz.
Sürekli geldiğin bir yer mi?
Tabii ki temiz bir yerdir.
Evet.
Çorbaları, grilleri, yemekleri çok iyidir.
Evet. Tamam.
Taze yemek çıkar burada her gün.
Tamam. Gelsin bir bakalım tadına tuzuna. Ondan sonra da yoruma devam ederiz.
Aynen.